Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yine aslında bazı arkadaşlarımızın ihtiyacının olabileceği, bazılarımızın da belki olmayacağı bir konuyla karşınızdayım. Videoyu çok kısa tutacağım. Ne olduğunu çok kısa hemen bilgilendireyim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz şirket kuran, e-ticaret yapmak isteyen bütün arkadaşlarımıza her birinin kendilerine ait bir web siteleri olmasını tavsiye ediyoruz. Bu web siteleri tabii Google tarafından taranacak vesaire ya da bir müşteri ya da o ilgili pazar yeri, bu yurt içinde yurt dışında olabilir, Trendyol olabilir, yani Amazon olabilir, Etsy olabilir ya da farklı marketplace'ler olabilir. Bunlar size Google'da ya da bir müşteri Google'da, bir toptancı Google'da mal alacağı zaman arattığında bulması için bir web sitenizin olmasını tavsiye ederiz. Şimdi bazı arkadaşlarımız da belki bu noktada domain, hosting bu tür giderleriniz olacaktır. Şimdi burada bizim bugün anlatacağımız şey ücretsiz domain nasıl alınır? Bu ücretsiz domaini kendi web sitenizde nasıl entegre edebiliriz? Bu kısımla ilgili çok kısa bilgi vereceğim. Benim şunu hemen başta söyleyeyim arkadaşlar. Asıl tavsiyem gerçek olarak, yani en doğrusu yıllık zaten ücreti ortalama 10 dolar gibi bir rakam oluyor. Mesela GoDaddy'de ilk yıl başlama kampanyası diyelim 5-6 dolara denk geliyor. Uzantısı com olan bir şey almanız, bir domain almanız 5-6 dolara geliyor ilk sene. Ondan sonra 10 dolar gibi rakamında, 10 dolar civarında bir rakama denk geliyor. Şimdi bu co.uk uzantılı, bakın şurada da yazıyor. Co.uk ve UK uzantılını bu şeyi neden ücretsiz veriyor bu site ve birazdan göstereceğim başka bir diğer uzantılı siteler. Bunların sistemi şöyle arkadaşlar. İlk sene size bunu ücretsiz veriyor. Eğer zaten siteniz tutmadıysa ya da sisteminiz, yani yapmak istediğiniz şey tutmadıysa iptal edip bundan sonra bu arada web kredi kartı vesaire tanımlamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kredi kartı bilgilerinizi girmiyorsunuz. İlk sene baktığınız işi iyi gitmedi ya da olmadı. İptal edebiliyorsunuz direkt. Ondan sonra bir para da ödemiyorsunuz zaten. Ama ikinci sene, üçüncü sene işiniz tuttu, aynı domainle devam etmek istiyor iseniz eğer, normalde 10 dolarsa 11-12 dolar charge ediyorlar. Sizden 1-2 dolar, 3 dolar fazla alıyorlar. Aslında size ilk verdiği ücretsiz kısmı birkaç sene içerisinde çıkarmış oluyor. Bunun mantığı, pazarlama mantığı böyle. Ama ya da şu da olabilir. Yani siz mesela kişisel bir kendi adınız soyadınızla ilgili bir şey yapacaksınız. Bir site kuracaksınız. Bunun uzantısını ücretsiz olarak buradan alabilirsiniz. Uzantısı da İngiltere, co.uk olabilir. Ya da Amazon, Etsy ya da farklı mecralarda Avrupa pazarında iş yapmak isteyen arkadaşlar, Amazon Avrupa'da satış yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Bu noktada Amazon Avrupa'da satış yapmak isteyen arkadaşlarımızın web sitesi co.uk olabilir mi? Evet. Çünkü Avrupa'da siz şirketinizi İngiltere'de kurup oradan satış yapabilir misiniz? Evet. Zaten Avrupa'da Amazon Avrupa'da satış yapmanın en baş şartı Avrupa'da o ülkede ya da şey kurmak, şirket kurmak. Şirketinizi kurarken de Co.uk uzantısını kullanabilirsiniz. Hemen konuya gireyim. Çok da uzatmayacağım zaten bu videoyu. Çünkü dediğim gibi hepimizi ilgilendirmiyor. Ama yine son olarak söyleyeyim. En garantisi gerekirse bir 10 dolar yıllık verin, com'u alın derim. Ama vermek istemeyen arkadaşlara da bu yolu hemen göstereyim. Şimdi önce arkadaşlar Names Co.UK'ye giriyoruz. Buradan login oluyoruz. Ben daha önce kaydolmuştum. Şuradan Create New Account deyip kaydolabilirsiniz. Ya da direkt olarak login, ben olduğum için daha önce kayıt, direkt login olabiliyorum. Olduktan sonra bakın burada ismim yazıyor artık, çıkıyor. Burada şimdi yazacağım arkadaşlar. Deneme 3456 diyeyim. Domainimi yazdım buraya. Arama kısmına geliyorum. Arama kısmında arkadaşlar şimdi bana burada bakın Co.uk ve UK'yi bedavaya verdiğini free olarak gösteriyor. Ben bunu çıkarıyorum. Bakın şurada edit diyeceğim. Yani add diyeceğim. Bu ikisini Co.uk ve UK'yi alacağım. İki tane oldu basketimde, yani hesabımda. İki tanesini almak istedim ücretsiz olarak. Zaten free diyor yanında. Bunu otomatik add to basket olarak gelmişti. Ben bunu şu edit'e tıklayıp çıkarmış oldum benim alış şeyimden. Aşağıda isterseniz diğer uzantılara da bakabilirsiniz. Proceed to basket diyorum. Burada bir şeyler soracak. Bunları almak istiyor musun? Şimdi bunlara zaten proceed to basket deyip geçiyorum. Proxy'yi seçmiş. Bunları ekstra almak ister misin diyor. Web hosting ya da web site builder'ı. Hayır. Onları da seçmeyeceğim. Bakın en son kısma geldiğimde bana iki tane şunları da çıkarayım. Bakın altlarında işte proxy ya da e-mail vesaire ekstra şey ister misin? Onları da istemiyorum. Çıkarıyorum. Geldiğim noktada arkadaşlar iki tane domaini ücretsiz olarak satın alabiliyorum. Bakın proceed dediğimde son kısma geldiğimde eğer kabul edersem burada satın almış olacağım. Daha doğrusu almış olacağım. Bana zaten şey gönderecek. Geri geliyorum ben. Bu Co ve Co.uk uzantısı böyle. Bir de arkadaşlar başka bir site daha var. Freenom.com diye. Şunu ben şey yapmış olayım. Bakın ana sayfasına geleyim bu Freenom'un. Bu da eğer uzantı sizin için önemli değilse diyelim siz şey yaptınız. Bir kendiniz isminize ya da denemek istediğiniz herhangi bir şeye web sitesi kuracaksınız. Domaine para vermek istemiyorsanız o zaman buralardan alabilirsiniz. Bakın şimdi bakalım deneme 3, 4, 5, 6 diyelim buna da. Buna da bir ücretsiz domain alacağım şimdi. Check dediğimde bakın burada bu 5'i birden free olarak çıktı. Ben get it now diyeceğim. 5'ini birden buradan alabilirim. Ya da hangisi hoşuna gidiyorsa. Mesela ben şu aklıma gelmişti. Demiştim ki örnek veriyorum.
Kişinin ismi soyadına uyuyorsa çok güzel olabilir bu. Mesela işte Gürcan Aydın. Gürcanaydın.ga olabilir mesela. Anlatabiliyor muyum? Ücretsiz olarak bunu alırsınız. Kendi web siteniz olarak. Hatta bazı arkadaşlar portfolyo siteleri yapıyor. Portfolyo olarak şey yapabilirsiniz. Bakın bir taneyi seçtim. Şimdi checkout diyeceğim. Hepsini de o beşini birden de seçebilirsiniz siz bu arada. Bilginiz olsun. Geldiğim noktada bana soruyor. 3 aylık free diyor vesaire. Ben 12 aya kadar bunu free yapabiliyorum. Bakın hatta şurada. Beğendikten sonra bu uzantılar bu arada diğerleri gibi ücretli, çok pahalı değil. Zaten çok ucuz olduğu için isterseniz 10 yıllık bile 100 liraya alabilirsiniz. Ama biz tabii free'sini seçeceğiz. Continue diyorum 12 ayı seçip. Ondan sonra gelen kısımda arkadaşlar diğer yerde gösterdiğim gibi son şey kısmında bakın şurada size e-mail adresinizi girip size verify email adresi dediğinizde e-mail adresinize e-mail gelecek. Onayladığınızda bu da 0 liraya sizin olacak. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar evet ama bir com değil. Evet, hiçbir zaman bir com değil arkadaşlar ve bir com asla olamaz. Yine söylüyorum. Bana soruyorsanız bence garanti olsun diye ya da hangisi daha böyle imaj olarak güzel? Çünkü biz profesyonel iş yapmak isteyen insanlarız. Tabii ki com ve gerekirse yıllık 10 dolar para da değil aslında. Ama ben bunu şey için gösteriyorum. Genç girişimci, öğrenci arkadaşlar, eğer deneme yapmak isteyen arkadaşlar olursa buralardan ücretsiz olarak denemelerini yapabilirler diye gösteriyorum. Umarım yardımcı olur size. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.